2022 model Fiat Egea Easy Plus aracımızın orijinal cihazına geri görüş kamerası orijinal şekilde başarı ile adapte edilmiştir. Müşterimize hayırlı olmasını, iyi günlerde kullanmasını dileriz. Arzu eden diğer müşterilerimize de hizmet vermekten mutluluk duyarız. Nur Tuning Güngören. Teşekkür eder, hayırlı akşamlar dileriz. Kameramız aracın orijinal kamera butonunun takıldığı yere montaj edilmiştir.
2022 Eco'su 721 lira ihalede şu an.
2022 model Fiat Egea Easy Plus orijinal cihaza geri görüş kamerası. Müşterimize hayırlı olsun. Teşekkür eder, hayırlı akşamlar dileriz.